Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Ben Şeref Doğan, yine Sayit Hüsrev Terzi ile birlikteyiz. Bir sormam gereken bir soru var. Bu soruyu ona yöneltip cevaplarını arayacağız. Şimdi Sayit, antrenmanda daha iyi pump hissi için neler yapılmalı ya da neler yapılmamalı?
Evet Şeref. Öncelikle Şeref abi pump nedir? Onu <clears throat> açıklayalım. Pump besinlerin ve oksijenin antrenman yoğunluğu stresinde hücreye kanın yoğunlaşması ve hücreyi şişirmesine biz pump diyoruz. Birçok görüş var pump'ın kas gelişiminde önemi hakkında. Ama biz şu an kısaca sorularımızı cevaplayalım. DM'den geliyor bu sorular Şeref abi.
Evet.
İzleyicilerimize bildiklerimizi, tecrübelerimizi paylaşalım. Öncelikle Şeref abi antioksidanlardan, antioksidan içeren meyvelerden, sebzelerden, içeceklerden uzak dursunlar. Mesela maydanoz suyu, greyfurt suyu, yeşil çay, bu tarz antioksidan içeren çaylar, bitkiler sizin pump'ınızı alır götürür. Hücredeki suyu boşaltır arkadaşlar bu antioksidanlar. <clears throat> Bunlardan arkadaşlar özellikle antrenmandan 2 saat, 3 saat önce kesinlikle kullanmıyoruz. Mide dolu, antrenmana mide dolu gidilmesi arkadaşlar. Mide dolu antrenmana giderseniz arkadaşlar kan mideye çekileceği için, çünkü mekanik sindirim oluyor içeride. Kan mide hücrelerine dolacağı için adeleye giden pump'ınız azalacaktır. Besinin, oksijenin, kanın adeleye, suyun adeleye gitmesi azalacaktır. Bunlar yapılmaması gerekenler kısaca.
Evet, peki neler yapılmalı?
Neler yapılmalıyız? Antrenmandan 2 saat, 3 saat öncesine kadar günlük su alımlarını tamamlamaları gerekiyor Şeref abi. 3
Yani su alımı çok önemli.
su alımı çok önemli. Bildiğimiz gibi hücrenin %75'i su.
Evet.
Bu su eksikliği olduğu takdirde hücremiz daha bombeli, şişik durmayacaktır. Tabii ki de bu suyu hücrede tutan şey karbonhidrattır arkadaşlar. 1 gram karbonhidrat 2,7 gram su tutar adelede, hücre içinde. Bu yüzden antrenmandan özellikle 3 saat önce asıl almaları gereken karbonhidrat, yani glisemik indeksi düşük besinlerini alsınlar. Bu çok önemli. Tüketmeleri gereken suyu tüketsinler. Minimum spor yapan, ağırlık kaldıran bir sporcu için 4 litredir bu. Bu yaşa, yaptığı fiziksel aktivitesine, cinsiyetine göre de tabii değişkenlik gösterir.
Antrenman öncesi karbonhidrat ve su alımına dikkat etsinler. Supplement olarak mesela ne takviyeler kullanılabilir? Arginin mesela Şeref abi, arginin kan akışını hızlandırır. Kan akışı, kan basıncı artar arginin kullanan sporcularda. Antrenmandan yarım saat önce kullanacağınız arginin ve kreatin arkadaşlar. Kreatin de hücre içinde ATP döngüsünde kreatin fosfat bildiğimiz gibi ilk sert kasılmalarda ATP hücre mitokondri ATP olarak kreatin fosfatı kullanır. Kreatin takviyesi ette çok bol miktarda bulunur fakat çok yüksek miktarda et yememiz gerekiyor. O yüzden biz arkadaşlar bu bizim sporda önemli olan takviye olan kreatini dışarıdan almayı tercih ediyoruz.
Evet.
Şeref abi 5 gram hani kreatin almalar onlar için yeterli olacaktır antrenmandan. Yarım saat önce diyelim ama kreatin de şöyle bir şey Şeref abi, zamanla hücre içine yerleşiyor. Bir anda aldım hemen hücrede kreatin fosfatım artsın diye bir şey yok. Düzenli kullanımda bu etkiyi görecekler.
Evet.
Kreatin fosfatını düzgün kullanın arkadaşlar. Anlık yüklemelerden kaçının. Kreatin böbrekleri yorar arkadaşlar. Sağlığınız için ufak ufak günlük 3 gram 5 gram arasında yükleyin. Arginini yarım saat önceden alın. Suyunuzu, karbonhidratınızı, makro besinlerinizi tamamlayın. Mideniz boş antrenmana gidin. Karnınız tok olsun ama mideniz boş olsun arkadaşlar. Yani hücre aç olmasın. Kan şekeriniz yerinde olsun ama mide boş şekilde antrenmana gittiğinizde çok güzel antrenman esnasında pump hissini yakalayacaklar Şeref abi.
Hı hı.
Kendilerini olduklarından da daha büyük görebilirler antrenman esnasında. Tabii bu antrenman bittikten sonra azalan kas glikojenleri ve atılan su miktarıyla hücre tahribatı nedeniyle ufalacaktır ama bir sonraki antrenmana daha iyi hazırlanmaları için beslendikleri, uyudukları, makro besin miktarlarına uyup hücre rejenerasyonu tamamladıkları sürece tekrardan yenilenmiş kas hücreleriyle yeni antrenman hazır hale geleceklerdir Şeref abi.
Evet, verdiği bilgiler için Sayit kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Diğer konularla birlikte tekrar karşınıza geleceğiz. Şimdilik burada videoyu kapatıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.